Üretim türlerinden bahsedecek olursak, talep yapısına göre üretimi stoğa üretim, siparişe göre üretim veya siparişe göre montaj şeklinde üçe ayırabiliriz temel olarak. Stoğa üretim şu demek: biz ürünlerimizi üretiyoruz ve stokluyoruz. Bir yerde depoluyoruz ve sonrasında da bu stoktan e, dağıtarak ya da satarak eritiyoruz. Siparişe göre üretimde ise stoklama yapılamaz. Neden? Çünkü sipariş gelene kadar e, üretilecek olan ürünün niteliği veya özellikleri belli değildir. Biz buna terzi usulü de diyebiliriz. Neden? Çünkü terziye gittiğimizde bizim beden ölçülerimize göre bir dikim yapılacağı için bu sipariş, yani müşteri gelene kadar e, üretim yapılıp stoklanamaz. Ama diyebilirsiniz ki bugünkü e, normal modern yaşamda gidiyoruz mağazalardan e, hazır dikilmiş ölçüleri beden ölçülerimize göre satın alıyoruz. E, evet, bu stoğa üretim oluyor çünkü stoklanıyor ve ondan sonra da e, sezon gelince o ürün o ürünler e, diyelim ki tişörtler M beden, S beden, L beden gibi, X large beden gibi satılıyor. Bu şunu bize gösteriyor. Siparişe göre üretim zahmetli bir iş. Yani e, eğer mümkün olabiliyorsa stok yapabilmemiz bizim için her zaman daha avantajlı. Neden? Çünkü stok yaparak e, kendimizi gelecek için planlayabiliyoruz. Üretimimizi gelecek için planlayabiliyoruz. Dolayısıyla terzi usulü bile de, demiş olsak şu anda terzi e, usulü yine üretim devam etmekle beraber tekstil sektöründen bahsediyorsak e, stoğa üretime doğru kaymaya çalışıyor. E, çeşitli bedenlerde üretim yapılarak e, bu üretim e, önceden stoklanması hedefleniyor. Ama siparişe göre üretim sadece tekstilde mi? Hayır. E, evinize gel, gelindi, bir pencerenin ölçüleri alındı ve bu pencere ölçülerine göre yine siparişe göre üretim var. Yani siparişe göre üretim özel e, müşteri istekleri olan her yerde ya da özel müşteri ebatları olan her yerde geçerli. Ama mümkün olduğu kadar maliyetleri azalmak adına, azaltmak adına stoğa üretim yapmayı tercih ediyoruz. Bir de siparişe göre montaj var. Nedir bu? Ee, diyelim ki bir bilgisayar, e, masaüstü bilgisayar alacaksınız. E, bu masaüstü bilgisayarın hard diski, ekranı, işte ekran kartı vesaire bütün parçaları aslında öncesinde üretilmiş. Ama siz e, diyelim ki e, giriyorsunuz bir siteden, ben şu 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 özellikte bir bilgisayar e, toplamak istiyorum, e, bu bilgisayar parçalarını istiyorum dediğinizde kendiniz bunu üretebilirsiniz ya da bir yere yaptırabilirsiniz toplama bilgisayar. Bu da bir siparişe göre montaj örneğidir. Neden? Çünkü önceden modüler olarak üretilmiştir ve e, sizin aslında e, bu üretilmiş olan modüller bir, bir araya getirilerek, montaj yapılarak e, siz siparişe göre bir montaj yapmış oluyorsunuz.